Başlıklarımızda da aktardık. dört artı dört artı dört ile ilgili tartışma devam ediyor. Mecliste görüşmeler var. Meclisten birazdan nabzı da aktaracağız sizlere ama sokak da hareketli. Bugün KESK eylemi var Ankara'da ve Ankara'daki KESK eylemine katılmaya hazırlanan sendikacılara polis engel oldu. Birçok ilden yola çıkan sendikacılar Ankara'ya gidemedi. Adana'da yetmiş dört kişi gözaltına alındı. İzmir'de de polis sendikacılara müdahalede bulundu. Şunu aktaralım. Birazdan canlı yayınlarla Ankara'da Kızılay Meydanı'ndan son durumu aktaracağız. dört artı dört artı dört protestosu için KESK üyeleri Kızılay Meydanı'nda toplanıyorlar. Büyük bir grup da orada. Öte yandan bu e, gruba katılmak için yürüyüş düzenleyen başka sendika grupları da var. Oradan bilgileri de canlı yayında ileteceğiz. Ama önce biraz önce verdiğimiz o e, bilgilerin detaylarını görelim haberimizde.
Teslim olmayacağız. Biz Ankara'ya ulaşma kararlılığındayız. Eyleme katılma kararlılığındayız. Bir an önce yolu açmalarını istiyoruz.
Otobüslerle Ankara'ya gideceklerdi. Polis izin vermedi. Sendikacılar ablukaya alındı. Ankara yolu kapatıldı.
Yola çıkan arkadaşlarımızın seyahat özgürlüklerinin engellenmesi ve demokratik anayasa diye önümüze konulan bu demokrasinin ne kadar ileri bir demokrasi olduğunu sizler kamuoyu ve basın çok net bir şekilde görmektesiniz.
KESK başkentte dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle yeni sendika düzenlemesini protesto edecekti. İki günlük eylem kararı alındı. Ancak Ankara Valiliğinden izin çıkmadı. Yurdun pek çok ilinden başkente gidecek sendikacılar da çeşitli gerekçelerle engellendi.
Her otobüste karşılaşılabilecek teknik eksiklikler gerekçe gösterilerek el konuluyor.
İzmir'den yola çıkacak gruba otobüslerin evrakları eksik dendi. Yolu kapatarak yürüyüşe geçen sendikacılara polis müdahale etti. Gözaltına alınanlar oldu. Adana'daki KESK üyelerinin durdurulma gerekçesi ise kimlik kontrolüydü. Ancak sendikacılar izin vermedi. Otobüs bağlandı. Tepki gösteren yetmiş dört kişi gözaltına alındı.
Bu ülkenin sahibi en az biz, onlar kadar biziz de. İçişleri Bakanı bu ülkenin sahibi değil. Bu meydanların, alanların, yolların, otobüslerin sahibi değil.
Benzer görüntüler Antalya, Konya, Bursa, Balıkesir, Aydın ve Manisa'da da vardı. Ankara'ya gidemeyen sendikacıların bulundukları illerde eylem yapmaları bekleniyor.
KESK üyelerinin Ankara'ya doğru yola çıkmasına birçok ilde izin verilmedi ama büyük bir grup Kızılay Meydanı'nda toplanmış durumda. C N N Türk muhabiri Serhat Dal da orada. Serhat Dal, nasıl bir atmosfer var Kızılay Meydanı'nda şimdi?
Evet, protestocular saat on itibariyle Kızılay Meydanı'nda toplanmaya başladılar. Çocuk gelinlere, çocuk işçiliğine, gerici, ırkçı, piyasacı eğitim hayır sloganıyla yola çıkıyorlar. Aralarında KESK, DİSK, TMMOB, Eğitim Sen gibi sivil toplum kuruluşları ve sendikalar var. Ancak ortam biraz gergin çünkü ortada valiliğin açıklaması var. Ankara Valiliği bu protesto gösterisine izin vermedi ve herhangi bir olumsuzluk durumunda da polisin müdahale yetkisini kullanacağını söyledi. Ancak buna rağmen göstericiler saat on itibariyle toplanmaya başladılar. Polisin tabii geniş güvenlik önlemleri var. Hem Kızılay Meydanı'nda hem de buraya sadece iki yüz metre uzaklıktaki Başbakanlık Merkez Binası'nda da yine polis geniş güvenlik önlemleri almış durumda. Ancak şu ana kadar bir müdahale gerçekleşmedi. Çünkü göstericiler kaldırımda toplanıyorlar. Trafiği kesmeleri gibi herhangi bir müdahaleleri yok.
Evet.
Ancak saat birde yürüyüşe geçecekler ve işte burada bir müdahale olma olasılığı var. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz bize.
Serhat Dal Kızılay Meydanı'ndan bize bilgileri iletti. C N N Türk muhabiri Murat Pazarbaşı da Ankara'da toplanan başka bir sendika grubuyla birlikte onlar da yürüyüp Kızılay'daki o kalabalığa katılmak üzere e, hareket ediyorlar. Şimdi dönelim Murat Pazarbaşı'na. Murat, sendeki bilgiler nedir?
Başak, biz de Kızılay'a sadece beş yüz metre uzaklıktaki Ziya Gökalp Caddesi'ndeyiz. Burada da e, KESK'e bağlı Eğitim Sen'den özellikle büyük bir grubun toplandığını söyleyebiliriz. Aslında sabah erken saatlerde burada toplanmaya başladılar. Yürümeleri bekleniyordu ancak e, dışarıdan gelen diğer grupların buraya ulaşmaları bekleniyor şu anda. E, özellikle Ankara girişinde Elmadağ'da tutulan otobüsler söz konusu. Onların girmesine izin verildi Ankara'ya. Onların buraya ulaşmaları bekleniyor. Onlar da geldikten sonra buradaki grup biraz önce de bağlantımızda ekrana getirdiğimiz Kızılay'a yürüyüşe geçecekler. Aslında şu anda durum sakin ancak bir müdahale söz konusu olabilir. E, valiliğin açıklamasını biz de bir kez daha hatırlatalım. Gösterinin izinsiz olduğunu ve bu kapsamda yapılacak bir yürüyüşe polisin müdahale edeceğini ve bu müdahaleden de bu eylemi düzenleyenlerin ve katılanların sorumlu olduğunu belirtmişti Ankara Valiliği. Ancak bizim edindiğimiz bilgi buradaki polislerin e, Güven Park'a bu grubun yürümesine izin verecekler kontrollü bir şekilde ve Güven Park'taki eyleme katılmaları söz konusu olacak. Hemen belirtelim, yaklaşık iki bin altı yüz polis şu anda bulunduğumuz noktada görev yapıyor. Bunlar Ankara dışından gelenler söz konusu, Kırşehir, Kayseri, Eskişehir'den gelen polisler e, burada görev yaptığını söyledik. E, hemen yine yineleyelim, bulunduğumuz noktaya Ankara dışındaki grupların ulaşmasıyla buradaki yürüyüş başlayacak ve yaklaşık beş yüz metrelik mesafe polis kontrolünde yüründükten sonra buradaki grupta Güven Park'taki eyleme katılacak. Başak Şengül.
Murat Pazarbaşı da e, sendika grubunun toplandığı o noktadan, Ankara'dan bize son notları iletti. Ara ara döneceğiz. Oradan sıcak haberler geldikçe bu eylemlere ilişkin bilgileri aktaracağız sizlere. Ama şimdi dün mecliste görüşmeler nasıl geçti buna bakalım. E, dün görüşülmeye başlandı.